Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün iftarlar benden. Tabii biz bu videoyu Ramazan'da kaydediyoruz ama siz bunu herhangi bir akşam yemeğinde özel bir misafirinize, konuğunuza yapabilirsiniz. Bugün neler yapacağız? Öncelikle size onları anlatayım. Çorba olarak şehriye çorbası düşünüyorum. En sevdiğim çorbalardan olan şehriye çorbası. Ara sıcak olarak paçanga böreği, yemek olarak tavuklu bezelye, salata olarak da böyle bir mevsim salata yapacağız. Bir de ilk olarak başlayacağımız, içecek olarak kullanacağımız bir şerbetimiz, erik kompostumuz var. Türkiye'den getirdiğimiz şöyle kurutulmuş bizim kompostumuz, eriğimiz vardı arkadaşlar. Onu yaparak başlayalım çünkü bunun biraz soğuması gerekiyor iftara kadar. Evet, siz bunu normal taze erikle de yapabilirsiniz ya da başka sevdiğiniz meyve varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben kurutulmuş eriğimiz vardı, değerlendirelim istedim ve şöyle bir kase kadar çıktı. Onu şöyle koydum arkadaşlar derince bir tencereye. Daha önceden ölçtüğümüz bir buçuk litrelik bir e, suyumuz var. Bu soğuk su, yani normal oda sıcaklığında su. Onu üstüne alacağım şöyle. Biraz daha bence su gelebilir. Yani tarifte bir buçuk diyordu ama benim gözüme biraz az geldi. O yüzden biraz daha su ekleyeceğim. Şöyle biraz boldan olsun arkadaşlar. Şöyle max düzeyine kadar yaklaştırdık. Şimdi bunu kaynamaya bırakacağız. Ee, kaynayana kadar böyle ara sıra karıştıracağız ve kaynadıktan sonra da şekerini ekleyeceğiz. Evet, bunu kaynamaya bıraktım.
Ne kadar sürecek?
Yani herhalde bir yarım saate falan olur diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. En yüksekte şu an. Biz dilerseniz bu kaynarken diğer işlemlere devam edelim. Diğer yemekler için kesmeye, doğramaya, biçmeye başlayalım.
Hadi bakalım.
Biz nihayet hepsini doğradık, biçtik. Ee, biraz ağlıyorum, <laughs> kusura bakmayın, soğan gerçekten sertti. Burada beyaz soğan çok bulunmuyor, dolayısıyla kırmızı soğan kullandık. Bu sırada bizim e, kompostumuzu da size göstereyim. Onun da yavaş yavaş kıvamına erişti. Ara sıra böyle karıştırdık arkadaşlar.
Kaynıyor sanırım bu.
Kaynadı. Buna kaynadığı zaman artık bakın rengi de iyice aldı. Şeker müdahalesine geldik. Şeker ekleyeceğiz. Şöyle bir su bardağı şeker ekleyeceğiz arkadaşlar buna. Şöyle yavaşça isterseniz ekleyelim. Biraz da şekerle birlikte.
Sence bu şeker yeter mi?
Vallahi tadına bakamıyoruz şu an ama bence yani doğru suyu da çoğalttık.
Belki biraz daha mı eklesen? Çünkü suyu biraz çoğalttık. Bir yarım daha ekleyebilirsin sanki.
Tamam, biraz daha ekleyelim. Tamam.
Hadi bu da benim küçük bir tüyom olsun sana. <laughs> Normalde her şeyi sen yapacaktın ama olsun.
Evet, şimdi arkadaşlar yavaştan, bunu da Rebeka'dan öğrendim. Şöyle biraz e, tabanı yansın tencerenin.
Biz altına da birazcık yağ koyduk. Şöyle yağ müdahalesini yaptık. Birkaç saniye tavanda ısındıktan, tavanda ısındıktan sonra şöyle bir iyice her tarafına dokunsun istiyoruz. Sonrasında arkadaşlar tavuk müdahalemize başlayabiliriz. İlk önce bu yemekte tavuk atılıyor.
Allah Allah.
Doğru mu? <laughs>
Bilmiyorum, göreceğiz. Çok e, bilir kişi olarak konuştunuz. Biliyorsunuz demek ki.
Biliyoruz demek ki. Evet, birazcık böyle tavuklar çevireceğiz, şey yapacağız.
Bu arada ben iftarda e, tadına bakacağım hepsinin. Bakalım, puan vereceğim sana.
Hadi bakalım. Şimdi bunlar renk değiştirene kadar size de çok ses gelmesin. Şöyle birazcık karıştıracağız, alt üst yapacağız arkadaşlar.
Evet Furkan Bey, iftara yetişecek mi sizce?
İnşallah. Yani bugün iftarını bilmiyorum ama yarın iftarına yetişir. Şaka bir yana size şöyle bir ipucu vereyim arkadaşlar. Sürekli yukarıdan soğuk malzeme girişi yapacağımız için alt kısmını sıcak tutmaya, yüksek harda tutmaya çalışıyoruz. Ee, gözüküyor mu bilmiyorum. Çoğu artık beyazladı.
Gözüküyor.
Yavaştan diğer müdahalelerde de bulunabiliriz artık.
Hadi bakalım sırayla hangisini alıyorsun?
Valla tarifte önce soğan katılmıştı. Biz normalde böyle yemeklerde önce havuç yapıyoruz. Ama tarife uyacağız ve soğanı sarımsağı beraber ekliyoruz.
Hmm, hadi bakalım ekle. Hadi.
Evet, şimdi beraber kavrulacaklar biraz daha. Hem de soğan o e, sosu da kendi içinde hapsedecek.
Vay vay vay, yemek terimleri. Bunlar nereden <laughs> öğreniliyor Furkan Bey?
Bunlar yemek programlarından öğreniliyor.
Bravo.
Ee, yeni ilk defa bu video ile karşınıza çıktıysak lütfen diğer videolarımıza da göz atın. Böyle
Çünkü aslında biz normalde yemek kanalı değiliz tabii ki de.
yani günlük bir hatıra kalsın istedik.
Ama günlük vlog, evet. Bir de hazır Ramazanken böyle bir e, challenge gibi bir şey başlatalım istedik yani.
Evet, bu arada kokuları da gelmeye başladı soğanın öldükçe
Gözlerin yaşardı gibi hissettim.
biraz.
<laughs>
Bu da biraz daha böyle bir karamelize olsun istiyoruz. Bakın rengi şu şekilde arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum.
O bir on dakikadır duruyor aslında. Alsan mı?
Alalım mı? Tamam, artık alalım onu.
Hadi onu alalım bir yandan. Onlar, soğanlar bir yandan olsun. Onu da bir sürahiye aktar artık.
Evet, görüyorsunuz bayağı bu da rengini vermiş zaten. Şöyle ayırdık. Bunu birazdan çöpe göndereceğiz tarçınımızı. Şimdi şöyle aldık. Biz bunu arkadaşlar yemek gibi, hani biraz nasıl diyeyim, e, şerbetimsi kullanıyoruz.
Yani eriklerini de e, yiyeceğiz yani.
Hep içiyoruz. Eriklerini de ziyan etmiyoruz. O yüzden eriğiyle beraber süzmeden e, şu sürahinin içerisine alacağım. Biraz bunun içerisinde e, oda sıcaklığında iki üç saat bekleyecek.
Evet, şöyle büyük sürahimiz vardı. Ona sığmadı. Biraz da şöyle küçük sürahimizi aldık. Şunun içerisindeki posasını da içine bölüştüreceğim arkadaşlar.
Bu çok lezzetli oluyor gerçekten. Daha önce de çok kez yaptık böyle yemeklerin yanında. Hoş oluyor. Bakalım bu sefer şeker ayarı nasıl olacak?
Evet.
Evet, tavuklar ne alemde?
Evet, tavuklar da bak iyice suyunu çekmeye başlamış. Bu demek oluyor ki oluyorlar artık.
O zaman diğerlerini ekle istersen yavaştan.
Artık diğer malzemelere de geçelim. Önce havuçla başlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi patateslerde sıra. Evet, biraz da baharatların tabii. Ondan sonra kırmızı biber vesaire biraz tükenmiş bu.
Onu açabilirsin biraz. Kapat.
Oh, <laughs> biraz çok geldi.
<laughs> Eyvah.
Olsun.
Çok acılı olacak.
Biz severiz. Bir de karabiber şöyle azıcık bir atalım. Süper. Biraz karıştırıp hemen su müdahalesine geçeceğiz.
Bezelyeler, bezelyeler.
Bezelyeleri de unuttuk, evet.
Unutuyorsunuz.
Bez- ya yemeğin ismi bezelye, bezelyeyi unuttuk. Geldi mi bezelyenin sırası?
Evet.
Evet, bezelyelerini gönderelim. Hadi bismillah. Hop. Şöyle bir... Hadi bakalım. Bunların adı neydi? Petit pois mı diyorlar bir şey.
Fethi bilmem ne. Evet, dediğin gibi.
Evet, güzel bir ismi var böyle. Fransızca'da. Bunları da gönderdik. Hop.
Evet.
Şöyle birkaç tur döndürüp hemen sıcak suyunu göndereceğiz arkadaşlar. Sonra pişmeye bırakacağız.
Tuzunu.
Evet, tuzunu da ekleyeceğiz.
Tuzunu çok eklemene gerek yok yalnız. Salçalarımız tuzlu.
Evet, salçalarımız tuzlu.
Yani böyle çok az, yarım kaşık kadarlık eklesen yeter.
Şöyle silkme bir, şu iyidir herhalde.
O biraz fazla. Onu azalt.
Tamam, hepsini koymayacağım. Hepsini koymadım.
Yeter.
Koyduk bunu da. Şöyle bir alt üst yapıp hemen sıcak suyunu koyalım.
Evet, su ekliyorsun herhalde.
Evet, şimdi suda sıra. Şöyle de bunun üstünde kalan ürünleri de böylelikle göndermiş oluyoruz. Bu da bir taktik. Evet. Biraz daha istiyor sanki.
Suyu nasıl bakalım.
Biraz daha istiyor.
Biraz daha koyabilirsin sanki. Evet.
Tabii, sulu sulu olmasın, çorba gibi de.
Heh, bu yeterli sanki.
İyi mi?
Evet evet. Bence yeter gibi.
Tamam, biraz daha çekerse artık koyarız.
Ona göre koyarsın, evet.
Evet, şimdi bunun üstünü kapatacağız arkadaşlar. Bu birazcık olacak. Biz diğer yemeğimize geçelim. Ee, unutmadan paçanga böreklerini çıkartmamız gerekiyor buzluktan. Onları çıkartalım, ardından şehriye çorbamıza geçelim. Evet, yemek yaparken unutmamak için baştan malzemeleri size söyleyeceğim. Çünkü bir taraftan yapıyoruz, bir taraftan unutuyoruz, zor oluyor. Ee, bir tencere <laughs> malzeme olarak. Ee, şöyle yağ üç yemek kaşığı demişler. Ben böyle genelde tabanını dolduracak kadar yağ döküyorum arkadaşlar. Sonrasında salça, e, pul biber renk versin diye, şehriyemiz, tuzumuz ve karabiberimiz, birazdan ölçülerini zaten koyarken göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nihayet çorbamız oldu. Böyle iyice göbek atmaya başladı bu. Kıvamını da yakaladı. Bunu kapatacağız. E, tuz neden katmadınız diye soran takipçilerimiz olabilir. Bizim salçamız çok tuzlu. Hatay salçası. Dolayısıyla e, geçen seferden dayanarak bu sefer katmayacağız. Çünkü ikisi birlikte çok tuzlu oluyor.
Üzerine bir de maydanoz ekleyeceksin değil mi?
Evet, o servis aşamasında daha var.
Ha, tamam.
<laughs> O zaman bunu kapatalım ve salataya geçelim bu arada maydanoz demişken. Salata olarak mevsim salata yapacağım demiştim. Ee, ben bizim kıvırcığımız vardı zannediyordum ama kıvırcığımız <laughs> bitmiş. O yüzden de e, şöyle domates, salatalık, soğan falan bildiğin hani çoban salata derler ya, öyle bir şey yapalım istiyorum.
Ay ben de öyle sanıyordum.
Benim en sevdiğim salata çeşitlerinden bir tanesi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Şimdi son e, yarım saat falan kaldı. E, Furkan mutfakta, bakalım neler yapıyor. E, bu arada masayı biraz hazırlamış. E, tam hazırlamamış. E, bitmemiş henüz galiba. İçeride bir şeyler yapıyor. Hadi birlikte ona bakmaya gidelim.
<laughs>
Neler oluyor?
Çok bir şey olmuyor. Birazdan yapacağım. Şimdilik hurmayı hazırladım.
Hmm, ne hazırladın?
Şöyle ekmeği hazırladım.
Ha, ceviz koydun içine hurmanın.
Evet.
Oo, uğraşılmış bir hurma tabağı görüyorum.
Şeyimiz var. E, paçangamız var. Daha vaktimiz olduğu için hemen yapmayacağım onu. Bu şekilde.
Mutfağın haline bakalım. Teftiş. Evet, mutfak temiz gözüküyor. Bu arada gerçekten temiz çalıştın. Yani e, evet, bir tık yardım ettim bazı zamanlarda Furkan'a ama temizlik konusunda yardım etmedim.
Teşekkür ederim.
E, ve gerçekten temiz çalıştı yani. O konuda e, hakkını yemiyorum.
Hakkını yemeyeyim.
Gerçekten öyle. E, yani çalışmanı beğendim.
Teşekkür ederim.
Gayet mutfak temiz duruyor. Böyle görüyorsunuz. Belki ocak biraz silinmesi gerekiyor.
Evet, şimdi artık son dakikalara geldik. E, yemekleri ısıtıyoruz ve e, paçanga börekleri de şurada. Geçen seferden biz zaten Ramazan öncesinde hazırlamıştık. Eğer bizi Instagram kanalında takip ediyorsanız zaten bunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için iki öğretmen bir kitabı orada da takip edebilirsiniz.
O zaman şimdi bunları kızartacaksın herhalde.
Hemen kızartmaya başlayalım. Sonra da artık e, yemeğe ve ser, tadım notlarına, senin eleştirilerine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Furkan e, son şeyleri getiriyor. Ben o sırada size göstermek istedim şöyle masayı.
Gayet güzel hazırladı bence. Yani e, fena durmuyor. Görüntü olarak da şık duruyor. Şuraya böyle ışıklar falan koymuş. E, hoş olmuş yani.
Daha ne yapayım ya? <laughs> Fena durmuyor diyorsun.
Yani e, bir tık sunumsal eksikliklerim var ama ya fena <laughs> değil.
Sunumsal eksik nedir ya? Gerçekten söyle bana.
Söyleyeceğim, birazdan söyleyeceğim bunları.
Tamam, hadi o zaman kaç dakikamız kaldı?
Son iki dakikamız falan kaldı. Ben hemen kameramızı şuraya kurayım.
Tamam, hadi böyle duamızı yapalım, sonra başlayalım.
Ondan sonra başlayalım.
Bizimle bir iftar hazırlığı bu şekilde gerçekleşti. Hatice Hanım hiçbir şey yapmadı ama.
Şu an e, okundu bu arada.
<laughs> Okundu mu? O zaman hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi başlayalım.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk. Senin rızkınla oruçlarımızı açıyoruz. Oruçlarımızı kabul eyle.
Hurmalar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an videonun çalıştığından emin misin?
Evet, evet çalışıyor. Evet, şimdi çorbayı tadımlıyorum. Yani buna limon olsaydı iyi olurdu ama.
Tadına bakalım. Aa, unuttuk onu. Getireyim mi?
Çok acı.
Ama sonradan o kırmızı bilmem nesini attık ya, o yüzden.
Gittin onu boşalttın resmen.
Dur bakalım.
Çok acı.
Olsun, acı insanı güçlendirir derler.
Aşırı acı olmuş bence.
Bir şey diyeyim mi? Harika olmuş bence. Öyle vuruyor.
Yani fena değil ama yani biraz acı olmuş.
Tam tadında bence. Kendim yaptığım için söylemiyorum.
Ya acısı daha az olsaydı daha güzel olurdu. Gerçekten hakkını yemeyeyim. Kötü değil ama biraz acı geldi bana.
Yani bebek değiliz. Biraz acıya alışmak lazım <laughs> bence.
Bir de bence limonla sunum yapılmalıydı.
Evet, limonu unutmuşuz.
İşte misafirperverlik.
Tamam. Diğer şeylere geç. Çorbaya tekrar devam edersin.
Tamam, ben buna sonra devam edeceğim. Diğerlerine bir bakayım. Tadımlayalım. Bu arada bıçak koymamışsın. Ben bunu neyle keseceğim ya?
Aa, doğru. Dur getireyim.
Neyse, otur otur. Şaka yaptım. Bu şekilde yaparız. Hmm.
<laughs> Bezelye.
Bu güzel olmuş.
Tamam.
Tavuklu bezelye tam kıvamında.
Kaç puan veriyorsun?
Sadece hiç eşit koymamışsın tabağa. <laughs> Sıkıntı bu. Yani bezel mesela karıştırıp koymamışsın muhtemelen.
Nesi eksik ya? Aynı hepsi işte. Karıştırdım ya.
Çünkü biraz böyle bezelyeleri fazla.
Ya sen eleştirmek için eleştiriyorsun. <laughs> Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Yani bayağı bildiğin bezelyeli, tavuklu bir ürün.
Ya yok, kötü değil yani. Sadece biraz daha karıştırıp koysaydın daha güzel olurdu. Ama çok güzel. Tadı güzel olmuş. Bunu çok beğendim ben.
İyi, hadi bakalım.
Hatta yanına böyle pilavla da servis edilebilir ama biz dedik pilavımız vardı ama canımız istemedi dün falan da yiyince.
Yani zaten börek de yufka olduğu için.
Bunu çok beğendim.
Hemen şöyle bir böreğimden bakayım.
Bak bakalım. Hı.
Börek bu arada sıcak.
E bilerek yani son dakikaya ayarladık.
Hı hı. Bunu yapman güzel olmuş. Soğumuş olunca paçanga böreği çok güzel olmuyor.
E yani doğru.
Ama gerçekten börek de güzel. Şimdi hakkını yemeyeyim. Böreği de gerçi buzluktan çıkarttık artık.
<laughs>
Yani buradan da puan kırmak gerekiyor belki.
Ama onu da Ramazan öncesinde beraber hazırlamıştık yani.
Ama ha, onun da aslında Furkan'ın da payı var gerçi.
Yani.
E, o konuda da hakkını yemeyeyim. <laughs> Yine senden sayıyorum.
O zaman şunu nasıl...
Salataya bakayım.
Ha, salataya bak, sonra da içeceğine bak.
Salata gerçekten çok güzel gözüküyor. Görsel olarak. Şöyle görüyor musunuz bilmem ama gerçekten harika gözüküyor.
İyi, bunu bayağı karıştırmıştım. Benimki de burada.
Sosu falan çok iyi. Bunu da yapmışsın yani. Beğendim. Sen nasıl buldun?
Ben yemeyeceğim.
Denedin mi?
<laughs> Şimdi bekliyorum. Hadi ben de deneyeyim.
Ye ya ye. Utanma. Yalnız ben şu şeyimizi merak ediyorum. Hoşaf mıydı? Onu merak ediyorum.
Kompost. Bu arada maydanoz gerçekten çok yakışmış salataya.
Kompostomuzu.
Bildiğiniz böyle hani kebapçılarda gidersiniz yanına getirirler ya, o salata olmuş.
Aynen. Böyle bir de limon ve yağ ayarını da çok güzel yapmışsın.
Hı hı.
Tuzunu falan da çok dengeli koymuşsun. Özellikle çorba çok e, acı olunca <laughs> bu iyi geldi, dengeledi bana.
Dengeledi. Evet. Bitirdin mi suyunu? Şimdi kompostu vereceğim.
Alabilirim.
Hadi bakalım.
Yemeğe bayıldım ya. Kokusu çok güzel değil mi ya?
Tarçın sayesinde işte. Bu da şef tüyosu.
Hala biraz ılık ama ay muhteşem olmuş.
Biz bunu buzla falan soğuttuk ama keşke daha erken başlasaydık buna. Saat bir gibi falan.
Tadı çok güzel.
Şifa deposu. Allah çok güzel.
Bir şey değil mi? Son şekeri de kattın ya yarım bardak.
Daha iyi olmuş.
Çok daha güzel olmuş. Böyle şey hem ekşilik geliyor hem tatlı bir yandan geliyor ve o tarçın gerçekten çok iyi bir tat vermiş buna.
Bir karanfil de olsaydı acaba nasıl olacaktı?
Karanfil de güzel bir aroma katardı. Siz denerken öyle yapın bence. Biz karanfili bulamadık, o yüzden katamadık ama tarçın da çok harika olmuş. Mutlaka böyle eriğiniz falan varsa erik kompostosu yaparken deneyin bunu.
Evet.
Çok beğenirsiniz. Evet, ben
O zaman peki bugün iftarlar benden programında bayağı bir şeyler yaptım senin için. Ee, kaç veriyorsun on üzerinden?
yani çorba biraz Kötü.
Offside.
on üzerinden hadi beş diyorum.
Çok düştün. <laughs> Evet.
Ana yemek gayet güzel. Çok lezzetli bence. Ee, tadı tuzu çok yerinde.
Tamam.
Ee, ona sekiz verebilirim. Hatta dokuz belki.
Bir puan nereden kırdın?
Sunumda. <laughs> Çünkü çok dağınık koymuşsun gerçekten.
Evet.
Yani biraz daha düzenli koyabilirdin. Bir de bezelyeleri fazla gelmiş. Diğerleri orantısız.
Hmm.
Ben onu, o çok hoşuma gitmedi. Salata çok güzel.
Anladım.
onda on. Gerçekten. Börekler güzel, sıcak gelmiş. Onda iyi puan veriyorum. on veriyorum.
İyi, çok boldan verdin.
Ben beğendim. Masam da güzel.
Teşekkür ederim.
Biraz bol verdim, evet. <laughs> Torpil.
<laughs> Bakalım senin programında ben kaç vereceğim. O zaman ben bayağı yüksek bir puan aldım. İşin şakası bir tarafa tabii ki.
Ama güzeldi yani, eline sağlık gerçekten. Masayı falan da çok güzel hazırlamışsın.
Evet.
Bravo.
Evet arkadaşlar, bizimle bir e, akşamın daha sonuna geldik böylelikle. Umarım keyif almışsınızdır videomuzdan. Böyle e, bence yemek yapmak bir insan sorumluluğu değil ailede. Her zaman hepimiz yapıyoruz. Bazı zaman ben çok yorgun oluyorum, işten geç geliyorum ve e, Hatice her şeyi zaten bunun çok çok daha iyisini yapmış oluyor.
Aynen. Yok ya.
<laughs> E, yine aynı şekilde senin için de aynı şey geçerli. E, biz böyle bir hoşluk olsun kendi aramızda. Yoksa hani bir yemek puanlamak, nimet puanlamak haddimize değil.
Yani her şey gayet güzel olmuş bence.
Esprisine yani birazcık.
<laughs> Çok
<laughs> Hala devam ediyor bazı arkadaşlarımız.
Şaka şaka, tamam.
Evet.
Sağ ol yine, eline sağlık gerçekten.
Böyleydi. Bu arada Ramazan'da son haftası, bilmiyorum. İnşallah yetişir bu video Ramazan'a.
Evet.
Belki bayramdan sonraya kalır.
Artık e, şu an mı koyarız yoksa e, yani bu cuma mı koyarız, bir sonraki cuma mı bilmiyoruz. E, bu arada tatlı yok menüde. E, bilerek yok tabii, onu da söyleyelim.
Bilerek yok ama. Evet.
E, çünkü uzun bir süre böyle biraz tatlı molası vermeye karar <laughs> verdik. E, o yüzden tatlı da yapmadık bilerek. O yüzden onu puanlamıyoruz. Hatta bir, ön, e, bir önce biz e, tatlı videosu çektik. Belki onu sonra koyarız, belki bunu e, önce koyarız. Artık onu bilmiyoruz. Bakarız. <laughs> Siz de görürsünüz zaten hangisini koyarsak. Böyle. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup diğer videolara da mutlaka bakmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar da izlesinler ya. Abone oluyor unutuyorlar sonra.
Ay evet, ya lütfen, yani gerçekten bu konuda da çok muzdarip, e, muzdaripiz.
<laughs>
E, yani abone olduysanız mutlaka <laughs> izleyin arkadaşlar şu videoları.
Evet.
Boş geçmeyin artık. O zaman
Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
hoşça kalın.